Sizden çok sevdiğiniz Esin ve Şevkat'in videosunu ben gerisine getirmeye karar verdim. Seriye dönüştüreceğim. Abone, yorum atmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Esin, sana yemek yapacağım. Ne yapacaksın aşkım? Şevkat. Ne istersin? Güzel bir şeyler. Ama türlü olsun. Tamam. Ben ne yemek yapsam acaba? Şevkat, yapamayacaksa ben gelip yapayım. Tamam. Yapıyorum. Yaptım, gel. Güzel olmuş. Şevkat, ben yemek yapacağım. Şevkat, ben yemek yapacağım. Tamam Esin. Yap, sabah yemeğimizi yiyelim. Tamam Şevkat. Şu etlerden bir şey katalım. Esin, ah Esin, ah. Kızı seviyorum. Bir açılabilsem. O böyle açılması için ne yapmam lazım? Şevkat, ben bir yere gideceğim. Nereye gideceğim Esin? Bir yere gideceğim. İşte. Nereye ama? Bir arkadaşımın evine. Kim o? Ha. Esin nerede kaldı? Esin nerede kaldı? Hadi. Gel Esin hadi. Geliyorum. Geliyorum Bora. Geliyorum. Heh, geldi. Bora ne için çağırdı? Şevkat'e yalan uydurdum. Merak etme, yalan uydurmadım. Niye, neye bahsediyorsun? Birlikte yemek yiyelim biraz dedi. Ben Şevkat'i seviyorum. Anlamadın mı bunu? Anlıyorum, anlıyorum. Niye bana çağırıyorsun beni buraya? Bir de kampa çağırmışsın.
Burada biraz otururuz diye. Ya, yarın geri döneceğimi söyledim ama. Yani ne kadar burada. Esin sen orada yatacaksın. Ben bu uyku tulumunda yatarım. Sakın yanıma yaklaşmaya çalışma. Tamam mısın? Tamam. <coughs> Tamam. Peki. Buradaki elbiselerimi koyayım. Şevkat öğrense beni bunu döver. Tam istediğim gibi. Yarın gidecek ama ben ona ne yapar ederim burada tutmaya başlarım. Şevkat yemek yapamaz şimdi. <laughs> Yapabilir ama ben varken yapabilir. İnşallah eve biri gelmez. Onun evine birini sokmam lazım. O gibi bildim. Tuğçe, Tuğçe nerede kaldı Tuğçe? Geldim Bora, geldim geldim. Neredeydin? İşlerim vardı. Ne için çağırdın Bora? Sana işim düştü. Şevkat'ın yanına yaklaşacaksın. Ne? Bana işi mi demek istiyorsun? Düşün gibi değil. Düşündüğün gibi değil. Değil mi? Ne planın ne? Esin'i istiyorum ben. Esin ondan kızması lazım. Görürse mahvolur. Anladım. Sen de araba çarpmış gibi onun evine yaklaşacaksın. Tamam, içeriye gireceksin. Tamam. Hadi görüşürüz Bora. Gel Tuğçe gel. Tuğçe gel. Bir şey oldu mu Tuğçe? Yanlışlıkla çarptım. İstersen yat. Yok Şevkat yok. Ben çay içip gideceğim. Evet, bir şey olmadı. Ben çıkmamam lazımdı yola. Ben hatalıyım Tuğçe, ben hatalıyım. Aniden gitmemem lazımdı. Tamam Şevkat tamam. Hadi ben yemek yapayım. Tamam.
Planları gibi iyi gidiyor. Bora iyi yaptı bu planı. Esin ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum. Keşke geri dönsem ben. Geri dön. Bir şey çok oldu mu? Hastaneden geldim de iyi oldu mu? Bir şey var mıymış? Kırık çıkık. Varmış, ezilme varmış. Yatıp dinlenmem lazımmış. Burada dinleneceksin. Tamam. Esin bir şey demesin. Ben onunla konuşurum. Gelir o yarın. Evet tamam. Tam da düşündüğün gibi. Ne oldu Tuğçe? Yok bir şey yok. Ben yemeği hazırlayayım. Şevkat, pul biberler nerede? Orada Tuğçe orada. Hadi gelin. Tamam gel. Yiyelim yemeğimizi. Ben de bunu Şevkat'i seviyorum. Hemen götürmem lazım.
Delikanlı yufka yürekli, çok da içten kimi zaman asabi. Korkusun vefakar merdimiş. Şevkat abi dünya dursa hak yemezmiş.